Biz biliyorsunuz Force Colony ürettik zayıflamak için. Dünyada en etkili bitki. Garcinia, Kamboçya, Funda yani süpürge otu, mısır püskülü, kuş konmaz vesaire vesaire ekstrakt içerir. Zayıflatır Force Colony. Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağ dönüşerek depolamasını önler. Yağ yakıcı. Metabolizma yazılır. Efendim CLA, Conjugal Linoleic Asit, Alfa Lipo Asit'in kuzeni. Bu da ne yapar? Yağ yakıcı. Yağ olmasına rağmen yağ yakıcıdır. CLA, Conjugal Linoleic Asit. Artık Alfa lipoik asit içerir. Efendim yeni bir ürün goji. Bu goji aslında meyve zayıflatmaz. Meyve glikoz içerir falan filan diyordum. Yapmış olduğumuz araştırmalarda goji bir farklı bir meyve zayıflatıyor. Hem vitamin, mineral, enzim içeriyor. Çok yüksek oranda amino içeriyor. 19 çeşit amino asit içeriyor. Büyüme hormonu, kreat hormon salınımını artırıyor. Yani boyu kısa olanlara tekrar normal boya ulaşmasını sağlıyor. Kısa boy. Evet, her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili vesaire vesaire faydası çok, yan etkisi yok. Yeni bir ürün, zayıflama ürünü ürettik. Goji B.